Da bu anlamlı gün bunun e, ayrıca da günümüz koşullarında internet medyası artık yasa kapsamına alındı ve bu yasa kapsamına alınmasıyla birlikte de özellikle basın ilan kurumu kriterlerinin belirlenmesi konusunda da özellikle sekiz her e, asgari kadronun sekiz kişiden, yani sekiz gazeteciden oluşması çok büyük bir rakam. Gazetelerde altı zorunlu kadro olmasına rağmen internette sekiz kadro zorunlu getiriliyor. sekiz kişiyi ayrıca da nerede oturtabileceğiniz mekanlardan tutun da da elli bin, altmış bin günlük tıklanma dediğimiz izle, izlenme gibi bir takım kriterler getirilmiş. Bunların düzeltilmesi konusunda da konfederasyon, federasyonlar nezdinde de bir takım itirazlarda bulundu. Bunu da bekliyoruz. Tabii bu anlamlı günde tekrar bizi ziyaret ettiği için ve Malatya basınına da destekleri için Sayın Başkanımıza teşekkür ediyor. Hoş geldin diyoruz.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Ağzınıza sağlık. Ben de bugün on Ocak Dünya Gazeteciler Günü olması münasebetiyle Malatya Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etmekten ve buradaki gazeteci ve basın mensubu arkadaşlarla birlikte olmaktan büyük onur duyduğumu belirtmek istiyorum. Bütün gazeteci kardeşlerimi, basın çalışanlarımızı en içten dileklerimle tebrik ediyorum ve günlerini kutluyorum. Hakikaten zor şartlarda, ağır şartlarda görev yapan bu arkadaşlarımız toplumun duyu organları olarak değerlendiriyoruz. Toplumdaki hadiselerin insanlar nezdinde duyurulması noktasında önemli görevler ifa ediyorlar. Bu görevleri ifade ederken de zor şartlarda bu görevleri ifa ediyorlar. Ben bu anlamda bütün gazeteci kardeşlerimi tebrik ediyorum, kutluyorum. Ee, ve bugün on Ocak Gazeteciler Günü, aynı zamanda bugün on Ocak Mülki İdareciler Günü ve bugün on Ocak aynı zamanda Ziraat Bayramı olarak kutlanıyor, Ziraatçılar Günü olarak kutlanıyor. Ziraatçılarımızın da, mülki amirlerimizin de ve basın mensuplarımızın da günlerini en içten dileklerimle kutluyorum. Görevinizde başarılar diliyorum. Siz bir kamu görevi yapıyorsunuz. Bu kamu görevini yaparken de e, olaylara ve hadiselere random, tarafsız ve objektif şekilde sunulması noktasında göstermiş olduğunuz gayretten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımızla.
Sayın Başkanım, soru sorabilir miyim?
Sorun.
Biraz gündemi değiştirelim istersen. Ee, özellikle e, iki bin yirmi üçte bir genel seçim var. Biliyorsun e, Türkiye'nin hemen hemen Cumhurbaşkanlığı yeni meclis belirlenecek. Ama son günlerde kamuoyunda e, yapılan dedikodular olsun, algı olsun, e, Sayın Başkanımızın milletvekiline aday olacağı, adaylık düşüncesi içerisinde olacağını, böyle milletvekili için, adaylık için düşünceniz var mı? Yoksa yolunuza belediye başkanı olarak mı devam etmek istiyorsunuz?
Yolumuza belediye başkanı olarak devam edeceğiz. Çok kesin oldu.
Öyle bir düşüncemiz yoktur. Biz görevi vatandaşımızdan aldık, beş yıllığını aldık. Bu beş yıl süresi içerisinde vatandaşımıza en güzel şekilde hizmet etme gayreti çabası içerisindeyiz. Önümüzdeki süreçte de nasip kısmet yarının sahibi Allah.
Gazeteciler Cemiyeti'nin olağanüstü desteğini gördük. Özellikle kendi şahsım ve üniversitem adına ben Gazeteciler Cemiyet Başkanımıza sizin de huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Bize her zaman anlamlı kıldı, bize değer kattı ve biz de bu yaptığımız programları, organizasyonları ulusal çapta duyurma fırsatını bize tanıdı. Ben kendisinin şahsında hepinizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, saygılar sunuyorum.
Biz de Hülya Hanım'a teşekkür ediyoruz. Gerçekten Spor Bilimleri Fakültesi'nin Türkiye çapında duyulması konusunda da hem diğer üniversite rektörlüğü olsun, kendileri olsun önemli bir çaba sarf ettiler. Biz de her zaman e, böyle bir başarının yanında olmaya çalıştık. Bundan sonra da olacağız. Kendisine ziyaretleri için ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Gazeteciler Günü. Ee, biz de bu gün dolayısıyla Gazeteciler Cemiyeti'ne bir ziyaret gerçekleştiriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Örgütü'nün temsilcileri olarak bu ziyareti yapıyoruz. Tabii ben bir süre önce e, aday aday olmak için istifamı vermiştim ama henüz il başkanımız atanmadığı için parti temsil noktasında e, görevime devam ediyorum. İl başkanımız atandığında e, tabii görevi devredeceğiz. Bugün e, Merkez iki ilçe başkanımız, Battalgazi ve Yeşilyurt ilçe başkanımız, ayrıca il yönetiminden arkadaşlarımızla birlikte bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Biz tabii Gazeteciler Cemiyeti'nin, Malatya Gazeteciler Cemiyeti'nin e, öneminin elbette ki farkındayız her zaman. Dolayısıyla geçmişten bugüne her önemli e, dönemde e, ziyaret ettiğimiz, düşüncelerimizi birlikte paylaştığımız e, bir e, kurum burası. E, tabii bugün de Vahap Güner'in başkanlığında e, Malatya'da aslında önemli işlere imza atıyor. Hem basın e, anlamında, hem Malatya'nın sorunları anlamında, hem vatandaşlarımızın elbette objektif, tarafsız haber alması anlamında önemli hizmetler yapıyor e, Malatya Gazeteciler Cemiyeti. Biz bu anlamda e, başta başkanımız olmak üzere bütün yönetimi kutluyoruz. Başarılar diliyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. E, ve tabii bugün e, gerçekten e, zor şartlarda, e, belki e, mevsimsel şartları da göz önünde bulundurduğumuzda e, zaman zaman daha da zorlaşan e, alanlarda e, hem bütün siyasi partilere, hem bütün bürokrasimize, hem bütün Malatya yapısına, sivil toplum örgütlerine e, eşlik eden ve bu zor şartlarda hem bizim söylediklerimizi vatandaşa ulaştıran hem de Malatya'nın elbette ki e, Haberlerini vatandaşlarımıza ulaştıran, tabii dijital çağdayız. Dolayısıyla burada olan bir haber dünyanın dört bir yanında anında görüntülenebiliyor. Böyle bir ortamda elbette dünyada yaşayan, Türkiye'de yaşayan Malatyalıların da Malatya'dan haberdar olma e, anlamında da önemli bir görev üstleniyor bunda e, çalışan gazetecilerimiz. Ama e, bir diğer zorluğu da şu, şunu da görüyoruz. Son dönemde özellikle kur dalgalanmaları vesaire çerçevesinde özellikle gazete e, ve benzeri e, basın yayın kuruluşlarının birçoğunda önemli maliyet artışları var. Bu maliyet artışlarının çerçevesinde birçok kuruluşun e, maalesef e, kapanmayla karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Birçok basın yayın kuruluşunun tabii Bağkur'dan tutun çalışanların S G K'sını ve çalışanlarının aslında maaşlarını da e, ücretlerini de ödemekte zorluk çektiklerini görüyoruz. Ayrıca çalışanların da aslında e, bu ücret almada alma noktasında önemli sıkıntılar yaşadığını hep birlikte e, biz de izliyoruz, görüyoruz. E, tabii tüm bunları aşacağımız e, günler olsun diyoruz. Bu on Ocak, on Ocaklar e, buna vesile olsun. Tüm bu sorunları aştığımız, e, gerçekten e, böyle rahatlıkla haber yapabildiğimiz, rahatlıkla e, elbette ki e, bu görevimizi e, yerine getirebildiğimiz e, günler olsun e, istiyoruz. Ve e, bu vesileyle tabii bir kez daha bütün e, çalışanlarımızın, e, bütün gazetecilerimizin e, gününü yürekten kutluyoruz. E, ayrıca e, önümüzde tabii bir seçim süreci var. Dolayısıyla e, biz Malatya'da uzun süredir izlediğimiz birleştirici, bütünleştirici e, anlayışı, olumlu e, siyaset tarzımızı bu önümüzdeki seçim döneminde sürdüreceğiz. E, sizlerle birlikte, sizlerin de elbette e, sorunlarda, sorunları özellikle gündeme getirme noktasında önemli görevler üstlendiğinizi biliyoruz. E, sizlerin de desteğiyle, katkısıyla, bütün Malatyalıların desteğiyle, katkısıyla, bütün sivil toplum örgütlerimizin, muhtarlarımızın destekleri, katkılarıyla elbette Malatya'nın sorunlarının çözümünde biz de e, elimizden gelen çabayı e, göstereceğiz. Bu önümüzdeki dönemi bu şekilde hep birlikte e, kucaklayacağız ve e, Malatya'mızı hak ettiği daha e, iyi yerlere getirme noktasında hepimiz mutlaka elimizi taşın altına koyacağız. Bir gayret çaba içerisinde olacağız. E, bu düşüncelerle ben e, tekrar e, gününüzü kutluyorum. E, Malatya Gazeteciler e, Cemiyeti Başkanımız olmak üzere yönetimine e, yeni dönemde de yeni yılda da aslında e, çünkü bir yılı da geride bıraktık. E, yeni yılda da başarılar diliyorum e, ve e, teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Evet, tabii e, bizde Bizim il başkanlığından istifamızdan sonra e, genel merkezimiz bir değerlendirme gerçekleştiriyor. Şu anda değerlendirme aşamasında henüz ama çok yakın zamanlarda e, bizde şu an il başkanlığı noktasında düşünülen aday sayısı da az. E, şu anda e, hemen hemen e, belirlenmek üzere diyebiliriz ama bir iki gün içinde e, muhtemelen e, kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Bu hafta içerisinde muhtemelen e, genel merkezimiz kamuoyuyla e, paylaşmış olacak. Ama şu anda netlik kazanmadığı için herhangi bir e, paylaşım biz de gerçekleştiremiyoruz. E, ve e, tabii düşünen arkadaşlarımız var hem yönetim içerisinde hem e, dışarıda. Ama e, bu değerlendirmeler belli bir e, sürece geldi ve bu süreçten sonra il başkanı belirlenecek. Ama bize e, bu dönem farklı bir şey de yapmışlardı. E, biz tabii e, yirmi dördüne, e, yirmi dört Aralık'ta istifa etmiştik. Ama o günden bugüne e, il başkanı atanana kadar genel merkezimizin talimatı doğrultusunda fiili, fiili olarak bu görevi de elbette sürdürüyoruz. E, bugün e, hem il başkanı olarak hem de aslında e, tabii milletvekili aday adayı olarak bu ziyareti gerçekleştiriyorum ben. Ama arkadaşlarımız da tabii partinin buradaki temsilcileri, onlarla birlikte gerçekleştiriyoruz. Birkaç gün içinde tabii Malatya e, Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı öğrenmiş olacak.